Bugünkü fragmanda Beyza'nın Cihan ile yeniden nikah masasına oturmak için tüm hazırlıkları tamamladığını ve konağı büyük bir özenle süslediğini görüyoruz. Ancak bu sahne izleyicilerde acaba bu nikah gerçekleşirse dizi hangi yöne evrilecek sorusunu doğuruyor. Özellikle Hançer ve Cihan'ın ilişkisini merakla takip edenler için bu sahne heyecan verici bir gerilim yaratıyor. Fragmanda dikkat çeken bir diğer nokta Cihan'ın bu gece herkes için unutulmaz bir gece olacak sözleri. Bu replik onun Beyza'ya karşı tutumunun arkasında derin bir strateji olabileceğini düşündürüyor. Cihan'ın karakterinin zekasını ve planlı hareket etme özelliğini göz önünde bulundurursak nikah gecesinde sürpriz bir hamle yapması ihtimali oldukça güçlü görünüyor. Cihan'ın Beyza ile ilişkisini analiz ederken geçmişteki hamilelik sürecindeki belirsizlikleri görmezden gelmesi izleyicilerde acaba bu ihmalkarlık aslında Cihan'ın Beyza'ya olan duygusal mesafesinin bir yansıması mı totum sorusunu akla getiriyor. Ancak Sıla ve Füsun doktor sayesinde öğrendiği bilgiler Cihan'ın Beyza hakkındaki gerçekleri ortaya çıkarmasına yardımcı olabilir. Örneğin Beyza'nın sağlık durumu veya bebeğin kökeniyle ilgili detaylar nikah gecesinde beklenmedik bir dönüm noktası yaratabilir.